Merhaba, ben Ayçin Akyol. Bugün sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Ben Mustafa. Milli takıma seçildiğinizi ilk duyduğunuzda yaşadığınız gururu en çok kiminle paylaştınız? Annemle önce, sonra ailemle paylaştım. Çok güzeldi. Teşekkürler. Nazmiye Karadeniz, antrenmanlardan sonra sizi en çok mutlu edecek yemek <laughs> nedir? Bu benim için gerçekten çok zor bir soru çünkü hepsini söylemek istiyorum. Ama ya böyle duruma göre değişiyor galiba. Bazen böyle sağlıklı yemekler, salatalar çok mutlu ediyor. Bazen de herkes kebap sever <laughs> bence. Kebap çok mutlu ediyor diyebilirim. Hilal Erdem galiba. Antrenman mı maç mı? Bence ikisinin yeri çok ayrı. Ama benim için maç, çünkü çok daha tutkulu oluyor ve yaptığım işi ne kadar çok sevdiğimi daha iyi anlamamı sağlıyor. Bu yüzden maç diyebilirim. Ra1NWQ. Voleybolcu olmasaydınız ne olurdunuz? Aslında ben sosyal hizmet okudum. O yüzden kendi işimi yapabilirim. Ya da şeyi çok seviyorum, bu araba yarışlarını. Sema Kurkuş, önemli bir maçı kaybedince diğer maç için kendilerini nasıl motive ediyorlar? Aslında bir maçı kaybetmek ya da kazanmak bir son ya da başlangıç değil. Her zaman şans olduğu sürece mücadele etmeye devam etmek gerekiyor. Bu yüzden birbirimize daha çok kenetlenip destek olup daha çok motive olup devam ediyoruz. Sly 19, antrenmanlarınız nasıl geçiyor? Antrenmanlarımız aslında çok keyifli ve eğlenceli geçiyor. Dünya Şampiyonası'na hazırlık sürecini çok güzel geçirdiğimizi düşünüyorum. Teşekkürler. Hira Çaptık, voleybola yeni başlayanlar için bir tavsiyeniz var mı? Çok çalışın. Her zaman daha daha çok çalışın. Çalışmaktan, voleybol oynamaktan çok keyif alın. Ve asla vazgeçmeyin. Pınar BZK, hazırlık maçlarında güzel işler başardık. Motivasyonlar yerinde mi? Sevgilerle. Çok teşekkür ederiz. Motivasyonlar yerinde. Dünya Şampiyonası'nda bizi desteklemeyi unutmayın.